Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, dijitalleşmenin herkesin hayatına giderek daha çok dokunan bir gerçek olduğunu söyledi, dijital dünyanın dışında kalmak zorlaşıyor dedi.
Dijitalleşme, inkarı mümkün olmayan ve herkesin hayatına giderek daha çok dokunan bir gerçektir. Günlük alışverişten ev eşyalarına, siyasetten iş dünyasına, eğitimden adalete kadar her alanda dijitalleşme kendini hissettiriyor. Gencinden yaşlısına, kadınından erkeğine, her kesimden insanın telefonuyla, tabletiyle, bilgisayarıyla, internetiyle her an karşı karşıya bulunduğu dijital dünyanın dışında kalmak giderek daha da zorlaşıyor.
Dijital çağda insan kalmak konulu 4. Uluslararası Kadın ve Adalet Zirvesi'ne canlı bağlantıyla katılan Erdoğan, dijitalleşmenin yeni sorunları da beraberinde getirdiğini söyledi, İnsana hizmet etme gayesi taşımayan hiçbir gelişmenin kıymeti mümkün değildir açıklamasını yaptı.
Tabii her yenilik gibi dijitalleşme de beraberinde yeni sorunları getiriyor. Kendimizden başlayarak çevremizdeki, şehrimizdeki, ülkemizdeki ve dünyadaki tüm ilişkileri kökten değiştiren böylesine kritik bir olgunun bütün yönleriyle değerlendirilmesi hepimiz için ufuk açıcı olacaktır. Bize göre eşrefi mahlukat olan insanı merkeze almayan, ona hizmet etme gayesi taşımayan hiçbir gelişmenin kıymetli ve kalıcı olması mümkün değildir. Maddi ve manevi tüm ihtiyaçlarıyla insana hizmet için çalışmayan her mekanizma sonuçta zulüm üretir.
İnsanı yaşat ki devlet yaşasın prensibiyle hareket ettiklerini ifade eden Erdoğan, konuşmasına şöyle devam etti.
Bireyden aileye, aileden topluma, insanın söz konusu olduğu her yerde ve her konuda hiçbir ayrım gözetmeksizin bu anlayışa hakim kılmanın mücadelesini verdik. Özellikle kadınların karşı karşıya bulunduğu şiddet ve ayrımcılık gibi sorunların çözümü konusunda çok daha büyük hassasiyet gösterdik. Bu gayretlerimizde teknolojinin tüm imkanlarını da kullandık. Güçlü bir ailenin temelinde güçlü kadının yattığı, kadının gücünün de kendisine duyulan saygıdan ve haklarını kullanabilme imkanından kaynaklandığını unutmadan yolumuza devam edeceğiz.